Merhabalar kıymetli arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler. Havaların ısınmasıyla birlikte klimaları da çalıştırmaya başladım. Geçen hafta üşüyorum deyip ağlarken bu hafta da pişiyorum diye ağlıyorum. <laughs> İnsanoğlunu memnun etmek gerçekten çok zor. İşte arası olsa ama işte hayat yani bozmuş olduğumuz tabiattan sonra da memnun olmuyoruz maalesef. Geçen hafta bana yönelttiğiniz bir soruyu cevaplamıştım. Bu hafta da yine bir iki soru cevaplamak istiyorum. O halde başlayalım. Soru epey uzun. Sorunu okuyarak zaman kaybetmeyeyim ama biraz böyle içeriğine odaklanmak istiyorum. Bence olayları dramatize etmek yerine bir yönüyle de komik olabileceğini görebilmek lazım. Aslında o an yaşandığında o dram gibi görünen, trajedi gibi görünen olay bir süre sonra komedi malzemesine dönüşebilir. Yani biraz böyle olayın gerisinden baktığında bu yaşadığım şey epey komik bir şeye benziyor demeye başlarsınız. Yıllar evvel ben bir olay yaşadım. Ama öyle böyle bir acı değil. Çok büyük bir acı yaşıyorum ben. Kör kuyulara düşmüşüm. Büyük haksızlıklara uğramışım. Bir tane kız şöyle bir yazı yazmıştı. Ya o kadar çok beddua ettim, bu beddualarım nereye gidiyor falan. Hakikaten <laughs> ben de biraz o moddaydım. Çünkü yaşadığım haksızlık yani böyle arşı titretecek düzeydeydi. Ya da ben içimden öyle hissediyordum. Hatta böyle sosyal medyada viral olmuş bir WhatsApp konuşması vardı. Oğlan kıza diyor ki böyle yapma diyor, insan gibi ayrılalım diyor. <laughs> Kız da diyor ki ya kahhar Mehmet, ya kahhar Allah'ım diyor. <laughs> Yani o moddaydım ben de hakikaten. Şu an muhtemelen o kız da yazmış olduğu tepkilere gülüyordur. Ya ben niye böyle bir şey yazdım falan ama işte o an yaşayınca büyük bir trajedi, dram gibi geliyor. Ne sonrasında hepimizin güldüğü bir malzemeye dönüşmüş. Yani tıpkı işte bu abla gibi kendimi hakikaten çok kötü hissediyordum. Yani hayatımda doğru giden hiçbir şey yok. Yani böyle tek doğru giden şey doğru nefes alışverişimdi. <laughs> Yani tek doğru giden oydu. Yani hayatımdaki her şey böyle gökyüzündeki o kayan yıldızlar gibi bir bir dökülüyordu. Öyle bir dönemdi. Hani derler ya, acılar bir anda gelmez, geldi mi cümbür cemaat gelir. Benim için öyleydi. Yani sürekli böyle ağlıyorum, üzülüyorum. Konuyu dağıtmayayım ama şöyle bir şey anlatayım. Geçenlerde bir hoca, işte bir öğrenci bana göndermişti. Yurt dışı ile ilgili bilgi alacaktı. Eğer burada da dinliyorsa selam olsun. Ya diyor hocam diyor, sizin de Lübnan'daki hayatınızı izlerken çok keyif alırdık ve hatta arkadaşlarımızla beraber derdik ya ne güzel hayat yaşıyor falan. Dedim ki inan o sadece görünen <laughs> yüzü. Arkasında ben bir sürü sorun yaşadım Lübnan'da. Yani Lübnan'da savaş mı çıkmadı, insanlar sokaklara mı dökülmedi, devrimler mi olmadı? Ya ben bazen dışarıya çıkamadığım günler oluyordu.
Ve tezimi gerçekten çok zor zamanlarda yazabildim. Tabii insanlar bunu bilmiyor. Sadece sizin gösterdiğiniz kadarını biliyor. Ve hani o görmüş olduğu şey de ne kadar böyle cazip ve güzel gibi görünüyor ama aslında öyle değil yani. Çok büyük acılar da yaşadım ben orada. Yani evet güzel anlarım da oldu ama totalde bakıldığında çok büyük acılar da çektim maalesef. Özellikle yurt dışı deneyimi için söylüyorum. Lübnan yine kendi içerisinde sorunları olan bir ülke olsa da yine de güzel tarafları vardı ve ben hani azla da yetinen ve mutlu olan bir insan olduğum için belki o Lübnan'da beni tatmin eden şeyler vardı ve hani mutlu olabiliyordum. Evet, o dönemde dediğim gibi doğru giden hiçbir şey yoktu. Çok acı çekiyordum. Çok böyle sancılar yaşıyordum. Arkadaşlarım benimle konuşuyorlar. İşte olaylara daha farklı açıdan bakmam için uğraşıyorlar ama yok. Bir kör noktaya girilmiş gibisin. Ve Allah'tan bir yardım bekliyorsun ve gelen bir yardım da esasen yok. Ya da hakikaten de o bir yardımdı. Yani belki o kurtuluş biletimdi ama o an görmüyordum. Yani o an yaşayınca dram gibi gelen şey şu an bana komedi gibi geliyor. Üstünden yıllar geçmiş ve şu an böyle sokaklarda gezerken bile diyorum ki Allah'ım hiçbir şey yok ya. <laughs> Hiçbir şey kalmamış bende, bitmiş, tükenmiş. Yani yıllar sonra o şey aklınıza, o yaşadığınız olay aklınıza geldiğinde hiçbir şeyin kalmadığını, bittiğini görüyorsunuz ve aslında o an hayatın ne kadar geçici olduğunu, başımıza gelen olayların ne kadar geçici olduğunu, önemli olan şeyin bizim vereceğimiz tepkiler olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar doğru tepki verirsem o kadar kendimi tekamül ettiririm diye düşünmek gerekiyor esasında. Ama o probleme odaklandığımızda, o çözümden uzaklaştığımızda esasen kendimizi de kapatmış oluyoruz, geliştirmemiş oluyoruz ve bir fasit daire içerisinde kendimizi yakıp yıkıp kül etmeye başlıyoruz. O yüzden arkadaşlar belki de yaşarken size çok ağır gelen, büyük bir trajedi olarak yorumladığınız şeyler çok sonrasında üzgünüm bir komediye, bir mizah malzemesine dönüşecektir. Hatta vermiş olduğunuz tepkilere bakıp ya bu ne kadar çocukça bir tepkiymiş, ben bunu niye vermişim deyip gülersiniz. Ama atıyorum yıllar geçmiş, Allah size yine benzer bir hikaye gönderdi, benzer bir olay gönderdi, samimiyet testi geldi. Siz ya yine aynı hatayı yaptınız, yine aynı sonucu yaşayacaksınız. Farklı bir şey yaşamayacaksınız. O yüzden Allah Teala size benzer sınavları göndererek o sınavı geçmenize çalışır. Yani o sınavı geçerseniz zaten artık o soru gelmez. Çünkü zaten geçmişsinizdir. O yüzden Allah Teala sizin tepkilerinize bakıyor. Siz hep aynı tepkileri veriyorsunuz. Farklı sonuç bekliyorsunuz. Sonrasında da niye hep aynı şeyleri yaşıyorum deyip kurban psikolojisine giriyorsunuz. Acaba burada yapman gereken şey tepkini düzeltmek olabilir mi? Yani değişime kendinden başlamak olabilir mi? Yani ona beddua et, buna beddua et. <laughs> Allah Teala'ya isyan et, şikayet et, kadere söv. Bunların hiçbiri seni gerçek çözüme ulaştırmayacak şeyler. Anlık olarak için rahatlar ama toplamda sınavını kaybetmiş olursun.
Evet, burada konuşunca eminim ki şöyle düşünüyorsunuz. Hayat ona fırsatlar tanıdı. Hayat onun için kolaydı. O yüzden böyle rahat konuşuyor. Hayat hiç benim için de kolay değildi. Yani ben burada konuşurken inanın açıp böyle kitapların arasında altını çizdiğim cümleleri okumuyorum size. Ben bizzat hayatımda deneyimlediğim, yaşadığım şeyleri sizlere anlatıyorum ki eminim ki burada anlattığım şeyler, duygular da bu ekranlardan sizlere geçiyordur. Bence insanlar samimi olan insanları ve samimiyetsizleri çok rahat fark edebiliyor. O yüzden samimiyetsiz insanları hemen görüp, seçip, anlayıp uzaklaşıyoruz. Yani samimiyetsizlik bence kendini belli eder. Yani bir kişi hayatında yaşamamışsa, sadece öyle kenara yazdığı notlardan okuyorsa zaten o insandan bir şey olmaz. Evet, yaşadığımız olayları biraz daha geri planda bakıp daha farklı açılardan yorumlamayı öğrendiğimizde, yani sadece kötüye ya da olumsuza odaklanmayı bırakıp daha farklı pencerelerden olayları gözlemlediğimizde, olayların aslında bir dram, bir trajedi, ağır bir yük olarak yorumlamayı bırakıp bir komedi, bir mizah malzemesine dönüştürebiliyoruz. Hani bir söz vardır ya, eşek Bağdat'ı bir uçtan bir uca gezmiş, gözü karpuz kabuğundan başkasını görmemiş. Karpuz kabuğuna odaklanırsan zaten sadece görebileceğin şey karpuz kabuğu, başka bir şey olmaz. O yüzden bu böyle bir eşekte olmamak lazım mecazi ifadeyle. Yani köre niyet edip topalı vurmayın, onu demek istiyorum. İnsanız, zayıf düştüğümüz anlar olabilir, daha kırılgan hissettiğimiz anlar olabilir, her zaman güçlü olamayabiliriz. Bundan bahsetmiyorum. Yani karşınızda böyle kanlı canlı pehlivan bir insan durmuyor. Benim de tabii ki kırılgan olduğum, hayatta zorlandığım anlar olacak. Ama üzerine çok düşmemek lazım. Çok böyle olayları büyütmemek lazım. Gerçekliğe odaklanmak lazım. Duyguya değil, mantığa yönelmek lazım. Hayatta ne zaman mantıklı, mantıklı olana yönelirsen, ne zaman aklını kullanırsan olayları daha doğru yorumlamaya başlarsın ve hayatta her zaman daha çok kazanırsın. En nihayetinde Sadi Şirazi'nin bir sözü vardır. Yek katre-i hunest sat hazaran endişe. Yani insan bir damla kan bin bir endişeden ibaret. O endişeler bitmeyecek hayatımızda ve biz yaşadığımız süre boyunca, nefes aldığımız boyunca hep sınavlar yaşayacağız, mücadele içinde olacağız. Emin olun ki sizin o çok istediğiniz, işte o mükemmel hayatlara ulaştığınızda yine mutlu olamayacaksınız. O çok istediğiniz, arzuladığınız şeylere kavuştuğunuzda ben bu muydu falan demeye başlayacaksınız. O yüzden size verilene de verilmeyene de bir noktada şükredip kendi hak edişinizi arttırmanız, kendi değerinizin farkında olmanız gerekiyor. Evet, buna epey uzun bir cevap vermiş oldum. Evet, bir soru daha var. O da epey uzun bir soru. İnşallah onu da bir sonraki videoda cevaplarım. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olun.